Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırtasiye alışverişlerimi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Ofisel Kırtasiye'den e, alışveriş yaptığım bir kırtasiye. Adı Ofisel Kırtasiye dediğim gibi. Sonra Aygül Kırtasiye'den alışverişimi yaptım. Son olarak da Notebook, Notebook yani Türkçesi e, defter diye bir kırtasiyeden alışverişimi yaptım. Hazır, hazırsanız başlayalım o zaman. Şimdi tek tek bakacağız ne aldıklarıma. İlk Ofisel Kırtasiye'den aldığım eşyaları e, göstermekle başlayalım. İlk olarak şöyle bir fosforlu kalem aldım. Bu çok güzel bir fosforlu kalem. Çok hoşuma gitti aldığımda. Şöyle göstereyim ben size. Ucu böyle bir şekilde. Sizin almanızı tercih ederim. Çok canlı bir rengi var kalemimin. Ve son olarak da bir tane şöyle cicili de cicili. Yani çok sevdiğim, çok hoşuma gittiğim. Direkt böyle baktığımda hemen alayım ben bunu, kaçırmayayım dediğim ee, bir kalem. Cici kalem. Böyle bir ucu var. Şöyle sizlere göstereyim. Bu da çok canlı bir renge sahip. Bir de böyle bir süs, süslemesi var. Şöyle göstereyim. Bunu ilk görüşte bayıldım ve kaçırmayayım dedim. Bir de çok indirimliydi. Ben de alayım dedim. İyi ki de almışım. Hiç pişman değilim. Ve Ofisel Kırtasiye'den bu kadar aldım. Poşetimi kenara koyuyorum. Şimdi hızlanarak Aygül Kırtasiye'den aldığım alışverişlere bakalım. Ee, ilk olarak şöyle bir tane iki taraflı bir kalem var. Bu taraf şöyle. Şöyle bir uca sahip bu taraf. Böyle. Diğer tarafta şöyle bir uca sahip bir küçük bir kalem. Buna ilk görüşte bayıldım. Bu da çok indirimliydi. Ee, indirime satmışlar bize Aygül Kırtasiye'den. Onun için e, bunu da direkt alayım dedim. Sonra aynı kalemin, şurada bir dakika. Aynı kalemin iki tane farklı rengini aldım. Bir tane pembe aldım, bir tane de sarı aldım, bir tane de sulu yeşil aldım. Böyle. Ve son olarak da Aygül Kırtasiye'den bir simli kalem aldım. Bunun ucu da bildiğimiz gibi şöyle bir uca sahip.
Gerçekten de çok güzel bir simli kalemmiş. Uzun zamandır simli kalem almak çok istiyordum ve sonunda aldım. Evet arkadaşlar, Ofisel Kırtasiye'den aldığım bu kadar. İki tane. Ee, Aygül Kırtasiye'den de toplam dört tane aldım. Şimdi notebook, yani Türkçesi defter olan kırtasiyemizin eşyalarına hızlıca bakalım. Şimdi ilk olarak şöyle bir kalemlik görüyorsunuz. Şöyle bir kalemlik, içini açayım hemen. Göstereyim. Şu süngeri çıkartalım biz. Kenara koydum. Böyle. Bunu ilk görüşte çok beğenmiştim. Çünkü hem simli hem kullanışlı bir kalemdi. Kalemlikti. Ben de hemen alayım dedim. İyi ki de almışım. Çünkü bundan bir daha bulamazdım diye düşünüyorum. İşte aldım. Şöyle kenara koyayım. Sizin de görebileceğiniz bir şekilde kenara koyuyorum. Şimdi devam ediyorum. Elimi uzattığımda küçük bir lollipoplu e, kalemlerimi görüyorsunuz. Bunu o kadar almak istiyordum ki yani bir önüme bir şans geldi. Böyle internetlerde falan görmüşsünüzdür böyle lollipoplu kalemleri falan. İçlerini göstereyim ben size. Şöyle bir uca sahipler. Bunlar çok yani çok güzeller. Renkler inanılmaz tatlı. Kapağını alayım. Böyle koyuyorum. Ben de bunu direkt alayım dedim. Böyle lollipoplu görünüşü de harika. Gördüğünüz üzere çok güzeldi. İyi ki de aldım. Çok sevindim aldığımda. Yani notebook, yani Türkçesi dediğim gibi defter olan kırtasiyede bir sürü şeyler satılıyordu. Çok sevdim. Harika şeyler satılıyordu. Devam edelim. Burada çok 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 sevdiğim bir defter var. Bu defterin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Böyle bir defter. Şöyle desenleri var. Bunun şu tarafı açıldığında arkadaşlar şöyle içine kalemleri koyabiliyorsunuz. Yani böyle oluyor. Böyle açılıp koyabiliyorsunuz. Sonra sayfa çeviriyorsunuz şöyle. Sonra böyle inanılmaz tatlı bir e, defter. Yani iyi ki buldum, böyle bir şans geldi önüme. Böyle kalemlerini falan koyuyorsun. Yeniden göstereyim şöyle.
İçi kalemlerinizi koyuyorsunuz. Bir şeylerinizi, dilediğiniz şeyleri koyabiliyorsunuz. Sonra böyle açıp dediğim, gösterdiğim gibi böyle sayfaları olan çok tatlı, çok beğendiğim bir defterdi bu da. Sonra bunu şöyle ben bir şöyle kenara koyayım. Evet. Şimdi devam edelim. Poşetim kenarda. Şöyle. Devam ediyorum. Ve şöyle bir kalem setiyle devam ediyoruz. Böyle inanılmaz çok beğendiğim, uzun zamandır almak istediğim ve sonunda nihayet bulduğum bir kalem seti bu da. Böyle renkleri çok canlı. Kamerada da çok canlı gözüküyor zaten. Hadi bunu açalım. Bunu şuradan açıyorum. <laughs> Ve açtım da çabucak. Şu tarafını açamadım. Tek. Neyse, o tarafını açmama gerek yok çünkü kalemler çıktı şimdiden. Evet, bunu da kenara koyuyorum. Ve açtım. İşte böyle kalemler. Bunların uçlarını göstereyim ben size. Şöyle uçları. Böyle bir uçları var. Zaten çok canlılar. Kamerada gösterdiğim şekilde. Çok canlı bir renkleri var zaten dış görünüşlerinde. Evet, devam edelim. Sonra burada bir organizer, e, kalem, yani masaüstü kalemlik var. Şöyle ben size göstereyim. Masaüstü kalemlik, gördüğünüz gibi organizer. Ben bunu kutusundan böyle bir açayım. Siz de görmüş olursunuz. Şöyle ben bir açayım. Ve açtım arkadaşlar. Kutusunu kenara koyuyorum arkadaşlar. İşte bunu böyle bir yakından inceleyelim ya da şöyle inceleyelim. Çünkü kameranın önünde birçok eşya koydum. Buraya böyle bant, hatta kutusunda da şöyle gözüküyor zaten. Burada bantlar falan koyuluyor. Kalemlerinizi dilediğiniz gibi e, koyabiliyorsunuz. Böyle yerler var. Uzaktan da gördüğünüz gibi böyle küçük küçük çekmeceleri olan bir organize masaüstü kalemlik, kalem koyacak e, seti bu da. Yani şöyle gibi şeylerinizi, kalemlerinizi şöyle şöyle koyabiliyorsunuz gösterdiğim gibi.
Koyabiliyorsunuz. Ben bu kalemlerimi böyle koyayım. Ve son iki tane kalemleri de çıkarttım ve poşetimiz de bitmiş oldu. Bunu da kenara koyuyorum. Son iki tane olarak, yani bir tane şöyle mikrodan, yani mikro markalı, markası mikro olan fosforlu kalem. Yeşil, e, yeşilli fosforlu kalem. Bunu bir anda gördüm ve almak istedim. Çünkü çok hoş bir rengi vardı. Çok beğendim rengini. Onun için alayım dedim. Sonra son olarak da böyle bir mavi e, fosforlu kalem var. Bu farklı bir markalı. Ama bu da fosforlu. Bunu da e, çok sevdim. Çok canlı bir rengi vardı. Mavi böyle yoktu bende fosforlu kalemlerden. Ben de bunu alayım dedim ve aldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.